Ne o? İyi misin?
Şaka yapıyorum kuzum ya. Ya gördün işte sinek ısırığı gibi bir şey ya. Yani öyle doktorluk, hastanelik falan bir durum yok. Hayır sinirlendim. Sinirlendim de ya. Allah'tan o sonunda çocuğu sağ salim ailesine teslim ettik de bitti gitti ya çok şükür.
Yani de öyle bağırıp çağırmana falan gerek yoktu. Ben de seni merak ettim. Sen benim yerimde olsan öyle oturup bekleyebilir miydin?
Kahvede okey oturmazdım herhalde.
E, tamam işte ben de okey oturmadım. Topladım bütün mahalleyi geldim.
Ya işte zaten olay da o. Ya muhtar dahil olmak üzere bütün mahalleyi toplamış gelmişsin ya. Hayır bu hassas bir konu. Orada hani böyle tereyağından kıl çeker gibi böyle hani ince operasyon hani yalnız geldik hesabı falan orada çocuğu kurtaracakken siz bir geldiniz abi sanki Mohaç meydan muharebesine çıkar gibi Allah Allah nidalarıyla. Böyle ortamda tabii ki silah patlar.
E, tamam özür dilerim. Ya ben öyle etraflıca düşünemedim. Ya çok korktum sana bir şey olur diye.
Ben de özür dilerim. Yani bir anda öyle sert çıkıştım. Ya ama yani her gün de öyle kurşun sıyırmıyor bizi. Hoş görürsün. Bu böyle istisna olarak kabul edilsin. Olur mu? Münferit bir olay yani.
Ben de kalben yorgun hissediyorum kendimi. Sen de istisnai olarak kabul et. Yani o kadar çok şey oldu ki son günlerde üst üste ben... <sighs> Ya boğuluyorum sanki buralarda. Ben bir yukarı çıkıp dinleneceğim evde. Sonra da galeriye giderim. Çarşıda görüşürüz olur mu?
Olur. Gözlüğün falan her şeyini al.
Bir şey istersen ararsın.
Tamam. Allah Allah. Bana mı bozuldu ki bu kız ya? Ama kaç la? Ya bu Esin mahallede boğuluyorum derken ne demek istedi acaba ya? Yani çok mu sıktık acaba biz bu kızı? He? Ya da ne bileyim ya bizim mahalle fazla mı geldi kıza acaba? Ya da böyle bize şimdi devamlı aksiyon oluyor. Ah! Ya sürekli aksiyon halindeyiz ya mahallede. Hani kız ne bileyim bu kadar aksiyon fazla mı geldi kıza ya? He? E bir şey de anlatıyorum ben sana burada deli gibi ya. Biri izlese vallahi bu herif deli herhalde diyecek. Ben tek... <sighs> Bir şey yiyeceğim mi? He? Arpa marpa getireyim mi? Darı marı. Neyse ben getireyim de sen yemezsen durur. Hadi bak.
Yolla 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 yolla.
Al bakan sarı sekiz. Bunu alırsan...
Oh.
Gel gel mi yaptın lan bana? Ayin.
Ah. Esin de fena gol yedi ha ters köşeden. Şevkat'e yardım etmeye gitti. Fırça yedi orada kızcağız.
He yer tabii. O da burnunu sokmasın her şeye.
Deli gibi aşık da ondan. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Akıllı bir hareket beklenemez. Al bakayım.
Onu almam ortadan çekerim. Ah.
Yani sen de böyle hep akıllı biri gibi görünmeye çalışırsın ama hep alttan alta deliliği översin ha Niko.
Hayat zıttıyla daimdir Seval. Onlar zıt karakterler. O yüzden bir olmak zorundalar.
O ne be ya? Gurmelerden mekan tavsiyeleri. Vay vay vay. Vallahi bu gurmelik harika meslek. Hem yiyorsun, içiyorsun hem de üstüne para kazanıyorsun. Biz ne yapıyoruz? Aç karnımızı doyuracağız diye tesisat peşinde koşuyoruz. Ah ah. Ay kafam.
Vallahi
Vallahi.
yok olmadı. Ben internette gördüm zaten böyle kurguluyorlar falan güzel güzel. Akşama kadar yemek yiyorlar. Löp löp löpürdetiyorlar yemekleri vallahi.
Abim be ya.
Vallahi ben de bu kese aşkı olmasa iki gram durmam hamamda. Lokanta lokanta gezerim. Lüp lüp lüpletirim.
Oyna Kazım oyna.
Aa, santim durmam diyorsun yani. Ben de durmam be ya. Mantıklı bir iş. Akıl yok, bakır yok sonuçta yani.
Şevkat! Gel gel. gel.
Ne ola?
Kardeşim kolun nasıl oldu?
Ha yok bir şey yok ya, sağ olasın.
Bak bir şey lazım olursa hamamdan alım getireyim.
Yok sağ olasın.
Kolun iyi de suratın sirke satıyor. Hayırdır canımı sıkkın bakalım senin.
Ya yok. Ya Esin işte mahallede boğuluyorum falan filan dedi de ona biraz canım. Neyse şey yap.
Yani bir şey söyleyeceğim, kızma Şevkat ama. Ya sen neyine güvenip sevdin o kıza? O külüstür evde başına neler geldi, az daha yanıp gidecek de. Yani sattığın yumurtalarla villalarda oturtmayacaksın herhalde kızı.
Kızım bir kere o o evde doğmuş, tamam mı?
Tamam o evde doğmuş olabilir ama Fransa'da doğmuş. Ayrıca sosyete hayatında dibine vurmuş kız ha.
Aa, doğru be ya, Seval haklı valla. Kız nerede doğdu, nerede doğdu önemli değil yani. Kız evrensel kız, sanatçı yani. Ona ülke mi yok? Babası da zengin, basar gider be.
Sağ ol la Cuma. Valla çok moral verdin, Allah razı olsun ya.
Öyle deme dost, acı söyler be ya.
Şevkat. Masallarda fakir genç prensesi kaçırır. Ama biz masalın sonunu bilmeyiz. Orada masal biter.
Ya öf tamam her ne ya.
Okey işte bu iş biter bu kadar be. Hayır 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 değil, çarpma çarpma yok. Taş çalmak yok, hayatta taş çalmak. Hayatta taş çalmak. Ya bir dakika.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Kim taş çalıyor? Kim? Hayatta ben kim çal- Olur mu ben taş çalar mıyım ben? Cuma Usta hayatta taş çalmaz. Sizin gibi çaylakları okey atamayacak kadar aciz miyim ben be ya? Yok, hayır. Çalmam.
Bana bak, hem taş çalıyorsun hem çayların parasını ödemiyorsun. Öde lan çayların parasını.
Kim para ödüyor ki ben de çayların parasını ödeyeceğim ya? Bana.
Bana bakın lan. Hep böyle hile, hurda, kavga numaralarıyla kaçıp çay parası ödemeden gitmeye çalışıyorsunuz.
Çok haklı.
<laughs> O çayların parası ödenecek. Yoksa hop muhtar bende rehin kalır. Ödeyin lan çayları.
Vallahi kendisi devlet memuru sayılır. Yarı suça girer bu, haberin olsun vallahi.
Ben anlamam devlet memuru. Ödenecek o çayların parası.
Muhtarı bırak beni al. Muhtarı bırak beni al.
Tamam beni al, beni al.
İyi, hepsini al beni bırak. Be, be- beni al onları bırak. Ne, neyse ne ya.
Seni ne yapacağım be kurt?
Ah Temo.
Paralar, çay paraları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.